Her ne gelirse gelsin etrafındaki insanlarla gelir dedim ya az önce anlattığım mesele. Bu ezelde takdir meselesinin içerisinde imanın ölçüm terazisidir. Her ne gelirse gelsin başına insanlar vesile Allah'tandır. Eğer onlar olmasa iyiydi, daha başka şeylerle imtihan edilirdin, bu sefer zorlanırdın, kazanamayabilirdin. Her insan mutlaka imtihan edilecek, mutlaka. Seni o şekilde, beni bu şekilde, ötekini, bu işin iftirası var. Bu işin hastalık olan tarafı var. Bu işin musibet olan tarafı var. Malları azaltmakla olan imtihan var. Malları çoğaltmakla olan imtihan var. Evlatla olan imtihan var. Hanımla olan imtihan var. Makamla olan imtihan var. Ne yaptık? yedi sekiz tane imtihan var. Bunlardan bir tanesi başına gelmediyse mümin değilsindir. Mutlaka gelecek. Eğer seni yapmadığın bir işten dolayı sana iftira ederlerse o iftira devam ettiği sürece Allah günahlarını temizler. Bir de bu var. Güzel olan da odur. Sen yapmadın bir şey ama öyle konuşuluyor ki dışarıda her konuşuluyor. Böyle yaptı, böyle yaptı. Her konuşana bir tane senin günahlarından ikram ediliyor. Ağzını açtığı sürece. Onun için bırak konuşsunlar. Daha güzeldir. Helva göndermiş Mevlana Hazretleri. Helva helva. Bir dervişlerinden bir tanesi başka bir tekkeye gidiyor. O tekkenin sahibi Mevlana Hazretleri'nin yapmadığı şeylerle imtihan ediyor. Böyledir, şöyledir falan deyince hiç aslı astarı yok. Hemen geliyor efendim diyor, sizin hakkınızda böyle böyle konuşuluyor. Evladım git fırına diyor, bir tepsi helva hediye olarak götürüver. Götürüyor, veriyor. Bir müddet sonra tek kalkıyor Hazreti Yanında diyor ki ben helva göndermişsiniz. Evladım nasıl göndermeyeyim? Senelerdir diyor inan anam ağladı namaz kılmaktan, tövbe etmekten, onu yapmaktan ama Allah'ın affedip affetmediği belli değil. Bu kadar ibadetin karşısında belli değil. Ama birine yapmadığı bir şeyi söylersen Allah onda günahları ona veriyor. Ben sana bir tepsi helva vermişim karşına, çok mu diyor. Sen benim günahlarımı aldın diyor. Bana iyilik yaptın. E ben de sana bir tepsi helva ikram ettim. Ötekinde belli değil diyor. Namaz kabul oldu mu? Belli değil. Oruç kabul, o da belli değil diyor. Ama bu belli. Hazreti Allah öyle buyuruyor. Kim konuşursa diyor günahlarını alır. Kesin ayet var diyor. E ben de bir tepsi baklava şey gönderiyorum sana, tatlı diyor. Bana bu kadar güzel iyilik yaptın sen. Ha şimdi biz tatlı yaptırmaya kalksak her hafta sekiz on tane yaptıracağız. Değil mi Ömer abi? Kamyonla yaptırmak lazım.
Bazısı hak etmiyor mu Allah aşkına?
Neyi?
Ya.
Baklavayı mı?
Yok yok. <laughs> Şey, öbür türlü.
He. Ömer abi. Allah geçittiriyor.
Eyvallah.
Bugün Resulullah Efendimiz teşrif ettiği zaman hakkında en yakınları konuşmadı mı?
Evet.
Hala konuşulmuyor mu? Değil mi? Bu sünnettir.
Bir de şahit oldu. Kendisinde beş bin tane hata var. Bir tane hatası olan insana söylemedik şey bırakmıyor.
O da var mı? O da var mı acaba hata? Onun gördüğü hata, hata mı acaba? Bir de o var.
Eyvallah. Eyvallah.
Ne güzel. Ahirete bir gidiyorsun, sarraf dükkanı var. <laughs> Kebap. <laughs>